Test iki, dokuzuncu soru arkadaşlar. Arz esnekliği bire eşit olan bir malın arz doğrusu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın bazen de böyle doğruları soruyorlar. Ee, yani size bir kural sormuyor. Sadece o e, işte o yasanın, o fonksiyonun grafiğini biliyor musunuz? Onu soruyor. Basit sorular, emin olun. Arz esnekliği bire eşit olan bir malın, yani malın fiyatındaki oransal değişme ile arz miktarındaki oransal değişmesi birbirine eşit olan malın. Yani malın fiyatı yüzde on yükseldiğinde arz miktarı da yüzde on yükselen bir malın, arz esnekliği bire eşit olan bir malın arz doğrusu nasıldır arkadaşlar? Fiyat eksenine paralel çizilir. Fiyat ekseni nasıl? Hangi eksen? Tabii ki de dikey eksen. Fiyat eksenine paralel arz doğrusu şöyledir. B'de diyor ki miktar eksenine paralel çizilir. Hadi buna S bir diyelim, şurada S iki diyelim. Peki. C'de diyor ki ikizkenar hiperbol biçiminde çizilir. İkizkenar hiperbol şöyle garip bir eğridir. Şöyle. Buna da S üç diyelim. Başka diyor ki orijinden çıkan, D şıkkındayım. Orijinden çıkan, buna dikkat kesilin lütfen. Pozitif eğimli bir doğru şeklinde çizilir. S dörtte böyle olsun. Fiyat ekseninden çıkan pozitif eğimli bir doğru biçimde çizilir. Bunu da buraya çizelim. Buraya da S beş diyelim. Peki. Hangisi arkadaşlar? <clears throat> Arz esnekliği bire eşit olan bir malın arz doğrusu nasıldır sizce? Arz doğrusu S dört gibidir. İşte böyledir. Orijinden çıkan pozitif eğimli bir doğru biçimindedir. Bunu mutlaka bilin, bilmeden sınava girmeyin. Unutmayın, eğer fiyat eksene paralelse, şöyle düşey çizilmişse burada arz esnekliği parantez içine yazacağım. Şöyle arz esnekliği sıfıra eşittir. Eğer yatay çiziliyorsa burada arz esnekliği sonsuza eşittir. Şöyle bir arz doğrusu yoktur arkadaşlar. Böyle bir arz doğrusu yoktur. Bu bir arz doğrusu değildir. Arz doğrusu değildir. Böyle bir talep eğrisi olabilir. Yani ister doğru ister eğri olsun negatif eğimli bir arz fonksiyonu çizilemez. Ee, şu S beş ise bunun esnekliği ise birden büyüktür. Eğer arz doğrusu şöyle çizilseydi, hadi buna da S altı diyelim. Bunun da esnekliği birden küçük olurdu. Sakın unutmayın. Fiyat ekseninden başlıyorsa bakın böyle daha yatık çizilebilir değil mi? Arz esnekliği birden büyük. Miktar ekseninden başlıyorsa böyle dikleşebilir bu istediği kadar. Arz esnekliği birden küçüktür. Ama S dört doğrusunun arz esnekliği şöyle yazacağım. bire eşittir. Yani tekrar edelim. Birim esnek arz doğrusunun şekli nasıldır? Orijinden çıkan pozitif eğimli bir doğru biçimindedir. Arz doğruları niye çiziliyor? Çünkü firmalar hangi fiyattan hangi miktarda arz edeceklerini, ne kadar üretip piyasaya sunacaklarını e, çizdikleri arz doğrusuna göre karar veriyorlar. Yani şu malın piyasada oluşan fiyatına göre, bu malın piyasada oluşan fiyatına göre bu maldan ne kadar arz edileceğine karar veriyorlar. Öyle mallar vardır ki fiyatındaki azıcık artış arzını çok büyük oranda arttırır.
Ama fiyatı artsa da arzı hemen arttırılamayacak mallar vardır. Şöyle düşünsenize, mesela ağaç meyvelerini düşünün. Tabii. Yani portakalın, limonun, cevizin mesela fiyatı yükseldiğinde zırt diye hemen arzı arttırılabilir mi? Tohumlar fidana, fidanlar ağaca dönüşecektir. Bunun için zaman gerekir. Dolayısıyla arzı böyle çok büyük oranda esneyemez. Fiyat yüzde on arttı, hadi arzı da yüzde on arttıralım diyemeyiz. üç tonken otuz tonken hadi otuz üç tona çıkaralım diyemeyiz. Zaman ister o. Dolayısıyla kimi malların arz esnekliği böyle doğal koşullar nedeniyle daha küçükken kimilerinin arzı büyük oranda artırılabilir. Seri üretimle, fabrikasyon üretimle mesela, değil mi? Sanayi üretiminde arz esnekliği daha yüksektir. Fiyat artar artmaz arz arttırılabilir. Bu kadar basittir mesela arkadaşlar. Her malın arz esnekliği birbiriyle aynı değildir. Bazı malların fiyatındaki artışı arzı büyük oranda artarak tepki verirken bazıları hiç değişmeyerek, bakınız S birdeki gibi arz esnekliği sıfır, arzı hiç artmayarak, bazıları ise küçük oranda artarak tepki verir. Dolayısıyla her firmanın ve her malın arz esnekliği farklı, çizilen arz doğruları da farklı farklıdır.